Kıymetli dinleyenlerim, bu videoda Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin Emirdağ'ında ikinci defa gelip kaldığı esnada kendisine ziyarete gelen bir yabancı siyaset adamıyla yaşadığı bölümü aktarmak istiyorum. Üstadımız ikinci kez geldiği Emirdağ'da yanındaki talebeleriyle beraber iki sene kadar kalır. Sene bin dokuz yüz elli, Pakistan Milli Eğitim Bakanı Ali Ekber Şah resmi bir ziyaret için o dönemin Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri'nin davetçisi olarak Türkiye'ye gelir. Misafir Bakan bir ara Bediüzzaman Hazretlerini ziyaret etmek arzusunu dile getirir. Milli Eğitim Bakanı merhum Tevfik İleri, Bediüzzaman'ın talebelerinden Salih Özcan'ı makamına çağırarak misafir bakanı üstada götürmesini rica eder. Ancak bu ziyarete gidiş ve gelişten kimsenin, özellikle de basının haberi olmasın diye tembih eder. Çünkü bu istek aynı zamanda misafir bakandan gelmiştir. Misafir bakanı hiç kimseye haber vermeden taksiyle Emirdağ ilçesine alır götürür Salih Özcan. Yolda giderken misafir bakan Ali Ekber Şah Bediüzzaman'ın talebesine sorar. Üstadın kaç tane taksisi var? Üstadın hiç taksisi yok. Herhangi bir kente gitmek isterse umumi arabayla gider der Salih Özcan. Taksinin içerisini bir sessizlik alır. Bir miktar yol aldıktan sonra yine Sayın Misafir Bakan sorar. Bediüzzaman'ın kaç apartmanı var? Üstadın apartmanı olmadığı gibi şahsına ait oturacak bir evi de yoktur der. Mübalağa ediyorsunuz. Ben İstanbul'da sordum. Üstadın Türkiye'de bir milyonun üstünde talebesi varmış. Bunun her biri bir lira verse Hediye bir milyon lira yapar. Nasıl olur da üstadın apartmanı evi olmaz der. Salih Özcan, Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri sureti katiyede hediye almaz. Bu hayatının vazgeçilmez bir düsturudur. Kimsenin minneti altına girmek istemeyen bir fıtrata sahiptir. Şimdi gittiğimiz zaman göreceksiniz, kira ile ahşap bir evde oturmaktadır der. Bu tür konuşmalarla birlikte Emirdağ'ına yaklaşırlar. Şehre girecekleri sırada yola çıkarak dur işareti veren üstadın talebelerinden Zübeyir abi görünür ve hemen şoföre dur denir. Taksi durur. Zübeyir abi yaklaşarak üstad misafirini bekliyor, buyurun der. Hareketimizi hiç kimseye duyurmadığımız halde üstad kendisine misafir geldiğini nereden öğrendi der. Salih Özcan abi. Zübeyir abi de taksiye alarak üstadın evinin önünde dururlar. Üstadın bulunduğu odaya birlikte girerler. Bediüzzaman Hazretleri misafirini görür görmez ayağa kalkar ve hoş geldin kardeşim Ali Ekber Şah diyerek sünnet üzere kucaklaşırlar. Ve yere serilmiş olan mindere bağdaş kurarak otururlar. Ne koltuk ne doğru dürüst bir halı vardır. O kadar mütevazi bir eve gelmesi bakanı hayrette bırakır. Üstadın Ali Ekber Şah'ı ismen karşılaması da oradakileri hayretler içerisinde bırakır. İşlerinden bu işte üstadın kerametidir derler. Ekber Şah Pakistan alimleriyle birlikte İslam'ın mukadderatına dair yetmiş soru hazırlamıştır. Bu soru listesini cebinden çıkartarak sorma fırsatını bulamadan Üstad Ali Ekber Şah'a hitaben, kardeşim sizin hatırınıza şöyle bir şey gelebilir. Biz o meseleyi Risale-i Nur'un falan yerinde şöyle hallettik diye diye Ali Ekber Şah'ın sormak istediği bütün soruları tatminkar bir şekilde cevaplandırır. Bu hali gören misafir bakan sevinç gözyaşları dökerek öpmek için üstadın ellerine sarılır, hıçkırarak üstada, efendim ben burada bir hafta kalmak istiyorum, bana ders verir misiniz der.
Üstad, ben siyasetçileri kabul etmem. Sizi bu defa kabul ettim. Bir daha da kabul etmem fakat size verdiğim bu ders yirmi senelik bir derstir. Seni yirmi senelik bir talebem olarak kabul ediyorum der. Bakan, üstadım, Türkler sizin kıymetinizi bilmiyorlar. Ben sizi Pakistan'a götüreyim. Size orada bir villa tahsis edelim. Yüksek bir maaş bağlayalım. Koca üniversiteler ve medreseleri emrinize verelim. Orada istediğiniz gibi hizmet edersiniz. Bakın size burada zulmediyorlar. Zehirliyorlar, hapislerden hapislere atıyorlar. Ne olur bizimle gelin der. Üstad Bediüzzaman, hayır. Yara burada başladı, burada tedavi görecek. Bu millet bin sene alemi İslam'ın bayraktarlığını yaptı. Bundan sonra da yapacak. Ben eğer şimdi Mekke'de, Medine'de olsaydım, bu hizmet için buraya gelmeye kendimi mecbur bilirdim der. Misafir bakan çok üzülerek izin ister, otele döner. Üstadın siyasetçi olduğunuz için sizi ikinci bir defa ziyaretime kabul etmem sözüne çok müteessir olan Sayın Bakan o gece uyuyamaz, yatağın içinde durmadan hıçkıra hıçkıra ağlar. Üstadı bir daha görememek endişesi onu çok müteessir etmiştir. İkinci videoda devamını aktaralım inşallah.